Karışık bir yer. Ben güvenilir bir insan olduğunu düşünmüyorum. Benim bakışım şudur. Türkiye 7 yılda büyük bir felaketler zincirinden geçmiştir. Bu felaketler tarihte eşine benzerine rastlanmamıştır. Bir devletin hukuku bir CIA operasyonu ve CIA organizasyonu ile ele geçirilmiştir. Ve bu çok açıktır. Buna karşı savaşmadan, buralar temizlenmeden Türkiye'de kimse siyasi tavır, seçim, sandık gibi şeyler konuşamaz. Hepimizin ilk görevi önce bu hukukun temizlenmesi olmalı. Askerde, emniyette ve yargıda bulunan değil mi olmalı? O yüzden ben oradayım. Ben seçimi oyuncak görüyorum. O gelmiş, bu gelmiş. Bunlar beni çok enterese etmiyor. Yani çok odaklandığım yer orası değil. Ben ülkemiz az da olsa kendi kurumsal yapıları, başta yargı, sonra meclis, sonra üniversite, sonra medya. Az buçuk hiç değilse yarı yarıya milli yerel insanlar olsun. İktidara kim gelirse gelsin. Bana ne yani? Herkes iktidara gelebilir. BDP yönetsin, MHP yönetsin. Hiç dıngılında değil. Hani çünkü bir hükümet olur, yani bir güven oluşur sende. Şimdi bir güven yok bizde. Ya askerin içinde ne kadar olduğunu kimse bilmiyor. Yargının içinde kimse temizlemeye yanaşmıyor. Şimdi bu sende büyük bir endişe yaratıyor. Şimdi bu endişe altında siyasete girersen korka korka o mu bu mu, o mu bu mu, ona versek şu olur, buna versek şu olur. Bu manyak bir yerdeyiz. Yani şebek şebek gibi gideceğiz şeye. Bu yüzden odaklandığım yer değişiktir. Ülkemin omurgası ayakta olsun ama iktidardan şu gelsin, bu gelsin, bu gelsin fark etmez benim için. Tabii ki siyasi kavgamı vereceğim. Kendi düşünceme yakın insanları destekleyeceğim. O ayrı. Ama bu kadar büyük endişe içinde olmam. Şimdi ben çok büyük bir endişe içindeyim. Çünkü hukukumuzun ve yargımızın içine kökleşmiş ve silinmesi, kazınması şu anda mümkün olmayan bir süreçteyiz. Ve bu da beni doğal olarak halkım gibi kaygılandırıyor. Ve burada bu kurumları da destekleyen hala yüzlerce liberal aydın var. Ve bu aydınların şu anda yandaş ve havuz medyasında duruyor oluşları da endişeme endişe katıyor. Bunlar yani şey ve bir de bizim konumuz var. Yani bir de bizim durduğumuz yer. Bizim durduğumuz yer iki tane seçimlik. Biz ülkemin bekasından yanayız. Bu bekamız sağlam olduktan sonra o gelsin bu gelsin, hangi fikirde insan gelirse gelsin, o kadar rahatsız olmayız. Ama Ekmeleddin Bey bu hukuk kurumları içerisindeki cemaat örgütlenmesine dair tek cümle etmedi.
Evet.
Askerin içindeki cemaat örgütlenmesine dair ya da bunların temizlenmesi lazım gereken tek bir cümle etmedi. Bu da bizim kuşkularımızın yükselmesine sebep oldu. Dışarıdan sipariş midir, nedir diye kuşkularımıza sebep oldu. Bu tür işkillenmelerimiz de çok normaldir, çok doğaldır. Henüz karşılığı da verilmiş değildir. Düz, çakma, sağcı bir insandır.
İşte bu Tayyip Bey dalga geçiyor onun İstiklal Marşı mı Çanakkale Savaşı şeyini karıştırdığı için.
Evet. İstiklal Marşı'nın kıtalarını karıştırdığı için.
Tabii eleştirisinde haklıdır. Bir de Akif Akif'in, ben Akif'in ailesindenim, o bizim aile dostumuz diye diye isim yaptı. Oysa görünen o ki Akif'in ziyaretine de gitmemiş. Gitseydi Akif'in şeydeki anıtındaki, yani küçük mezardaki şeyinin üstündeki Çanakkale şeysi mi, bu tarafta mı, değil mi, İstiklal Marşı mı?
Kesinlikle.
Bunu görürdü ve bilirdi yani. Biraz fazla uydurma, fazla şey bizi şey yapıyor. CHP'ye hayırlı olsun, MHP'sine de hayırlı olsun. Biz ülkemizin dirliği, birliği, bekası ve İslamcıların, yani Müslümanlığın ve dinimizin bu dönemde düştüğü büyük ahlaksal uçurum, bizim panik noktalarımız burasıdır. Orta Doğu'ya karşı laflar ediyor. İşte Hamas şuymuş, bilmiş gibi.
Evet.
Onlar bir şey bilseydi Orta Doğu bu hale gelmezdi. Ben bu el altı siyasetleri, onun bunun adamı tipleri zaten oldum olası sevmem. Bunlardan bir hayır da bize gelmez. Böyle iş kendilerine böyle uzman diyen bir takım insanlar, ben bilim insanıyım diyen bir takım insanlar kendilerine bu bilim insanlığına da vurgu yapıyorsa oradan da hiçbir şey çıkmayacağına inanan bir insanım. Şey diye bir şey var, Ekonomist dergisi bir anketi vardır. Borsada 10 tane büyük borsa uzmanına borsanın durumunu soruyor. Önümüzdeki 2-3 yıl içinde ne olacak diye. Pardon, ekonomiyi soruyor. Ekonomide ne olacak işte? Endonezya'ya ne olacak, Türkiye'ye ne olacak, Amerika'ya ne olacak diye. 10 kişiye soruyor bunu. Bir de bunun yanında kapıcıya soruyor. Yani çalıştıkları dairenin çöpçüsü var. Çöpleri toplayan ve kapıcıya soruyor. Ekonomist dergisi. Şimdi burada şaka yapmıyorum. Bu bir oyun değil. Dünyanın en ünlü Ekonomist dergisi bir anket yapıyor. En ünlü ekonomistlere, bilim adamları, profesörlere soruyor.